Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere LibreOffice'te hazırlamış olduğumuz örnek bir dosyanın işte piyasada kullanılan OpenOffice, Microsoft Office 2013, 2016 gibi yazılım programlarında açıldığında belgenin bozulduğunu, yazı stillerinin uygun olmadığını görmekteyiz. Bunun nasıl düzeltilebileceğini göstermeye çalışacağım. Burada diyelim ki LibreOffice Sans seçeneğiyle kafamıza göre bir şey yazıyoruz A hücresine. B'ye Liberation Sans aynı şekilde yazdık. Burada dosyayı kaydederken farklı kaydet. Burada masa üstüne şey yapacağız artık. Kayıt türü burada birden fazla seçeneği LibreOffice sunmakta. Excel'i seçiyoruz ve kaydet diyoruz. Bir de bunun haricinde dosya özellikle burada gördüğünüz gibi dosya hakkında bize bilgiler vermekte. Yazı tipine gelip yazı tipinde göm dediğimiz zaman belgeye tamam deyip tekrardan kaydet deyince artık OpenOffice'te, Office'in diğer programlarında açıldığında bu belgemiz aynı bu yazı tipini şeklinde belgemizi açabilmekteyiz. Teşekkür ederim.